Oyuncak arabalar yarışı başlasın.
Oyuncak arabaların yarışı başlasın arkadaşlar.
You're gonna want to head over to Hot Wheels.
Hemen başlayalım. Oo, arabamız geldi. Bak şimdi şöyle bir harita var. Böyle bir şehir var. Burası finish çizgimiz. Bu haritayı şimdi böyle düzeltmemiz gerekiyor, tamam mı?
All right, spotlight's on you.
Oley!
Şöyle birleştirelim. Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Son olarak şunu da buraya koyup tamamlayalım.
Looks good to me.
Play diyoruz.
Let's launch it.
Yarış başlıyor. Şimdi yarışa başlıyoruz. Bak şuna hızlı hızlı basıyorum. Çek. Çek dostum, çok güzelsin. Evet. Buradan devam edelim. Buradan geçiyoruz. Dön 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 dön. Çarpmadan uçacağız. Uçacağız, hazır mısın? Çok güzel.
One red wheel.
Harika bir bölümdü.
Congrats. Challenge clear.
Rampalar var arkadaşlar. Rampalardan da böyle böyle dönerek geçmemiz gerekiyor. Evet, bakın şimdi.
Tava.
Oo, çok zor bir harita Doruk, bakıyor musun? Harita, bu harita gerçekten çok zor.
All right, show me what you've got.
Tamamlayalım şunu. Şunu tamamlayalım haritayı. Son parça. Şunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyduğumuzda haritamız hazır.
You're getting good. Smoosh the go button.
Yarış başlasın. Geri çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Başla dostum. Harika bir oyun. Oyuncak arabaların yarışı. Haydi buradan geç. Dön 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 dön. Çarpmadan devam et. Çarpmadan devam et. Çarptık. Dön dön. Buradan da dön. Çok keskin virajlar var. Finish çizgisine geldik ve bitirdik.
That's challenge accepted.
Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Sence bu haritayı nasıl yapalım? Baksana, şehirler var, havuzlar, büyük büyük binalar var. Ateşler çıkıyor.
Yangınlı.
Go on, do your thing.
Yangınlı, evet. Şu haritayı hemen tamamlayalım şu şekilde.
You know, your thing.
Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Şunu da buraya koyduğumuzda play diyoruz.
Doduk Play.
Çek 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 bas.
Sallayayım bunu.
Harika. Dön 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 dön. Dön, çarpmadan gitmemiz gerekiyor. Virajlarda arabayı kontrol etmek biraz zor. Arabayı da modifiye edeceğiz sanırım daha sonra. Çok güzel. Dön dön çarpmadan. Çok güzel. Finish çizgisine geldik. Daha önceden oluşturduğumuz bir bölümle tekrar oynayacağız arkadaşlar. Çek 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 bırak. Çok güzel, birinci olarak başladık. Bakalım kaçıncı bitireceğiz. Çok güzel bir özellik aldık. Arkaya hemen mazot atalım. Kaysınlar, bize yakalayamasınlar. Hemen döne döne gidiyorum. Çok güzel gidiyor. Hemen virajı almamız gerekiyor. Hemen arkaya tekrar mazot atalım ki kaysınlar pistte, bize yetişemesinler. Hadi kaçıncıyız şu an? Dördüncüyüz. Üçüncü müyüz? Hadi dostum, çarpmadan devam etmeliyiz burada.
Oo, füze aldık. Füze, roket. Hemen füzeyi roketleyelim, ateşleyelim. Çok güzel gidiyor. Birinciyiz şu anda. Arayı açtık. Finişe geldik. Haydi. Güzel bir şekilde başardık.
Wow, a new record!
Yeni rekor kırdık. elli üç saniye. Şimdi harita yapıyoruz. Çok böyle büyük bir tane harita yapalım arkadaşlar. Köprü olsun şöyle zıplamalı.
All right, now check this out.
Buradan hemen viraj olsun böyle. Köprü yapalım şöyle, köprüyü yaptık. Şuradan hemen tekrar uçsun. Şöyle bir dönüş yapalım buradan. Bir dönüş daha yapalım.
Ready to race?
Dönemeçli oldu. Tekrar bir dönemeç yapıp evet, rampada bitsin. Başla. Eşi benzeri olmayan bir harita yaptık.
Track.
Bu haritada bakalım başımıza neler gelecek.
For the greatest race in the history of today.
Haritamıza bakar mısınız? Böyle bir harita yok. Gel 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 gel. Çok güzel başladık. Haydi bakalım, kendi haritamızda birinci olamazsak hangisinde olacağız arkadaşlar? Yürü. Oo, hemen koruma alalım. Şuradan uçalım. Çok büyük bir viraj yapmışız. Hemen düştük. Şuradan güçleri toplayalım. Alamadık. Hiçbir şey alamadık oradan. Oradan hiçbir şey alamadık. Kötü oldu bu. Haydi dön. Dön. Birinciyiz. İkinciyiz. Dön. Dön şuradan. Uç dostum. Çok güzel gidiyoruz. İkinci olduk. Ama bu sefer onu işte sen kimsin dostum? Hemen yağ atalım arkaya. Hemen yağ atalım. Onlar bizi geçemesinler. O geçti. Son turdayız. Bu bölümü birincilikle bitirmemiz gerekiyor. Üçüncüyüz. Üçüncüyüz. Haydi. Şuradan kestirmeden gidebilir miyiz? Yine ikinciyiz. Üçüncüyüz. Buradan. Aa, çok yakın. Çok az kaldı. Çok kötü bir bitiş oldu.
You really pushed them to their limits. Next one is yours. I know it.
Dördüncülükle bitirdik arkadaşlar. Bu oyunu beğendiyseniz arkadaşlar, videomuzu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. İstediğiniz oyunları yorum kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.